Evet arkadaşlar, Dominik'te yeni bir kaptanlık oyununa hepiniz hoş geldiniz. Survivor'da bu üçüncü kaptanlık oyunu olacak. Yeni takımlar belirlenecek. Yeni hızlar ortaya konuşacak ve iki kişi kaptan olacak. Bu kaptanları birazdan bu parkurda öğreneceğiz. Hemen bir kısa değerlendirme yapıyorum. Arkadaşlar, artık bu oyun zamana karşı yarışacak. Bu oyun çekimini erteledik. Bugün çekiliyor. Şu an çekiliyor. Ve bunun için çekimleri biz erteledik. Hepiniz biliyorsunuz olaylardan ötürü.
Biliyoruz Acun Bey.
Heh. Çekimlerde bir sıkıntımız oldu. O yüzden şimdi başlıyoruz. Hemen arkadaşlar parkuru anlatıyorum.
Ey yavrum ha.
Parkur hız engellerini komple hepsini geçiyorsunuz. Mekanizmalar iptal, dokunmuyorsunuz. Atış bölümüne geliyorsunuz. Atış bölümünde iki çemberleri sokuyorsunuz. Soktuktan sonra zaten hızlı olduğunuz sayıyı biz ortaya koyacağız ve göstereceğiz. Hemen arkadaşlar listeye göre gideceğiz. Kaptanlık oyununun oyunu başlayacak.
Ne?
İlk olarak Metin'le başlıyoruz. Buyur Metin, oyun alanına. Evet. Dominik'te yeni kaptanlık oyununun yeni mücadelesini şimdi seyredeceğiz. İlk olarak Metin başlayacak. Bakalım parkuru kaç saniyede tamamlayacak? Atışlar dahil olacak. Hazır. Adeta bugün zamana karşı bir yarış var. Bu tamamen tarihi bir parkur olacak. Tam bir görsel şölen parkuru bu. Hızlı olmaları lazım. Süreyi ve zamanı durdurmaları lazım. Bu oyun gerçekten onlar için artık ya son ya devam edecek. Benim yapacağım konsey onların aleyhi olacak. Metin attı olmadı. Şimdi içine attı, içinden çıktı. Yine attı olmadı. Attı olmadı. Yine attı olmadı.
Kaç tane attıysam içinden çıktı bak.
Metin birinci attı. İkinci attı. 56 saniye 25 dakika.
Görmüyor musun birader? Atıyorum atıyorum delikten çıkıyor. Al ben. Niyazi'yi gördüm.
Evet.
Niyazi'yi gördüm.
Evet. Şimdi Faruk çıkacak. Buyur Faruk, parkur başına.
Evet. Metin parkuru 56 saniye 25 saniyeyle bitirdi. Faruk 50'nin altında bitirmesi gerekiyor elenmemesi için. Hazır. Süresi zamanı başladı. Her geçen süre onların aleyhine işliyor. Hızlı olmak lazım. Bütün engelleri geçmeleri lazım. Çok çok kritik bir mücadele. Kaptanlık mücadelesi.
Ben hiç yavaşlıyor mu lan ben?
Evet. Faruk 20 saniyede parkuru tamamladı. Gerçekten bu parkur zor. Şimdi atış bölümlerine geldi.
Hadi. Hadi oğlum.
Faruk birinciyi attı. Atarsa kazanacak.
Al. 30. 30, 30.
Attı, olmadı.
Metin elendi.
Faruk birinciliğe çıktı. Metin ikinciliğe geçti.
Elendi. Elenmedi mi?
Faruk 45 saniyede parkuru ve atışları tamamladı.
Nasıl oyun oğlum bu?
Şimdiki mücadele Veli çıkacak.
En arka ben çıkıyorum bile. Bu adam elenmedi mi ya? Bak şimdi biz yapsaydık elendi değil.
Evet. Şimdi mücadeleye yeniden başlayacak.
Senin takımı söyleme.
Veli çıkacak. Hızını konuşturması lazım. Atışını konuşturması lazım. Evet. Hazır. Süresi zamanı başladı. Tek yapmak istedikleri olay süreyi ve zamanı durdurmaları lazım. Hızlı olmaları lazım. Bugün hızlar konuşacak. Zamanı ve süreyi durdurmaları için atışları ve parkuru tamamlaması gerekiyor. Evet. Metin için son bir, Veli için son bir engel. 10 da bitirdi. Atış bölümüne geldi şimdi. Birinci atış başarısız. İkinci başarısız. Üç başarılı atarsa kazanacak.
35.
Faruk ikinciliğe, Veli birinciliğe, Metin üçüncülüğe düştü.
Çıkart ne yazık. Bakalım ben kaç tane gidebilirim?
Bu oyun. İki kaptanlık oyun.
Keşke bu ufak böyle olsa.
O iki kaptan olur be ya. O zaman güzel olur. Hayvan kaçıyor parkur başına.
Burada zaman çok önemli. Zamana karşı yarışacaksın, zamanları durduracaksın. Doğru söylüyorsun.
Evet. Dominik'te son yarışmacı Niyazi'yi seyredeceğiz. Bakalım nasıl bir görsel şölen parkurunda kaç saniye parkur tamamlayacak? Atışları kaç dakikada yapacak? Hazır. Süresi ve zamanı başladı. Hızlı olması lazım.
Hey.
Bak şimdi herkes oradan
Neden? Ha, hadi bakalım ben bunu yiyeceğim mi?
Evet. 16 saniye parkuru bitirdi. Atışlara geldi. Birinci atış başarısız. İki başarısız. Üç başarısız. Dört başarılı. Niyazi
Bak şimdi içi.
dördüncülüğe düştü.
Bunu alın bana.
Nasıl oğlum?
Hiçbir engelden şimdi geçmeyeceğim bak.
Acun Bey. Acun Bey.
Ya!
Oğlum ben 43
Birinci! Birinci!
Bak şimdi hiçbir engelden geçmeyeceğim.
Alican!
Oğlum ben 43 nasıl oldum?
Puanı düşüyor Alican! Yapma puanın düşer. Beşinciliğe altıncılığa düşersin yapma.
Ey Allah'ım yarabbim.
Dördüncülüğe düştü. Yapma.
Evet.
Çek o.
Şimdiki mücadeleyi Alican bakalım hızını parkurda konuşturabilecek mi? Onun için süresi ve zamanı başlayacak.
Wow.
Alican parkurda yerini aldı. Şimdi hızlı olması lazım. Diğer arkadaşlarını geçmek istiyorsa, birinciliği yakalamak istiyorsa hızlı olması lazım. Hazır. Süresi ve zamanı başladı. Hızlı olmak lazım. Bacakları ve kafayı konuşturmak lazım bu oyunda. Tam bir görsel şölen parkuru bu. Tam bir tarihi eser. Bakalım onlar için nasıl bir konsey olacak? Nasıl bir kaptanlık olacak? Atışlara geldi. Birinci atış başarısız. İki başarılı. Atarsa kazanacak. İçinden çıktı. Yine attı olmadı.
Uçak geldi, uçak. Düdük çak geldi.
Alican beşinciliğe geçti. Şimdi
Keşke basmasaydım o engel, Allah benim belamı versin ya.
Faruk Metin mücadelesi izleyeceğiz.
Allah benim belamı versin. Keşke basmasaydım. Vallahi billahi basmasaydım iyi olacak.
Buna nasıl karşı? Kaptan mı olduk biz?
Hayır. Şimdi birbirini seyredeceksiniz. Artık
Ben velilen.
Seçmek şey yok.
Keşke basmasaydım vallahi.
Sen çok yaptın ama birader 56 yaptın.
Yine ben
57 yap, 58 yaptın doğru. Akiz'de 58 yaptın.
Benim
Artık süre olayı bitti. Şimdi onlar için bakalım zaman var mı yok mu? Şimdi belli olacak.
Kimin iki hakkı?
Bunlar birbirini eleyecekler. Onlar için tek şansları var. Metin, Faruk mücadelesi, kaptanlık oyunu. Hazır. Mücadele başladı. Faruk az farklı önde, Metin arkasında. Evet, ikisi sürünmeye girdiler. Şimdi sürünmeden çıktılar. Denge parkurundalar. Evet, Faruk az farklı önde, Metin arkasında. Şimdi atış bölümüne doğru geldi Faruk. Faruk atışı attı olmadı. Metin attı olmadı. Faruk attı bir. Faruk atarsa kazanacak. Faruk kazandı. Faruk kazandı.
Bir tane atmadım abicim ya. Bir tane atmadım ben daha.
Metin'in hakkı
Bir tane attım abi.
bire düştü.
Doğru söylüyor herif.
Bir tane attım ben daha ya.
Doğru söylüyor.
Metin'in hakkı bire düştü.
Adam 3 tane halka aldı.
Üç tane birden adamın halkasını almaya hakkı var mı?
Git birader buradan be ya.
Oyun yönetemiyorum Ahmet.
Doğru birader adam ne atacak?
Yönetemiyor.
Adam.
Abicim neyin itirazını yapıyorsun sen bana? Aynı oyunda aynı.
Oğlum bu adam üç tane halka almaya hakkı var mı?
Nerede üç tane halkası var
Ben o zaman beş tane halka alacağım.
Ben bir tane attım. Ben bir tane attım.
Hadi bakalım.
Bir tane attım.
Nerede üç tane halkası var adamın ya?
Böyle attım ben geldim.
Oğlum adam eline üç tane halka aldı.
Dur bakalım. Niye oğlum hepsini oraya koyuyorsunuz? Kurnazlık yapıyorsunuz.
Ben mi koydum?
Kim koydu onları oraya?
Kim koydu? Sen.
Sen.
Ben koymadım.
Ben koymadım. Ben mi koydum?
Sen buraya 3 tane koydun. Ben
Evet arkadaşlar.
Yenikten yapacağız o zaman birader.
Oyunu tekrar yapıyoruz buyurun arkadaşlar parkur başına.
Eşi ben yedim mi?
Ya devam edin.
Tamam bırak. Tamam bırak.
Evet. Metin'le Faruk arasında olan gerilim biraz yükseldi.
Biliyor musun?
Ve Metin'in hakkı 1, Faruk'un hakkı 2.
Sana söyleyeyim abi.
Şimdi Alican Veli'ye karşı hazır. Artık onlar için bir süre yok ama onlar süre varmış gibi yarışıyorlar. Alican önde, Veli arkasında. Alican halkayı da geçti şimdi. Parkuru bitirdi. Atış bölümüne doğru geldi. Evet. Birinci atış başarısız. İkinci başarısız. Veli de geldi. Veli attı olmadı. Alican attı olmadı. Yine attı olmadı. Veli yine attı olmadı. Yine attı olmadı.
Attı ki beni.
Alican attı olmadı. Yine attı olmadı.
İki.
Veli attı olmadı. Alican attı olmadı.
Sen?
Sus ya sus.
Evet. Veli birinci attı.
Kaç galiba?
Veli atarsa kazanacak. Alican attı olmadı.
Önüme geç.
Alican içinden çıktı. Veli atarsa kazanacak. Alican attı yine olmadı. Alican yine attı olmadı.
Hadi hadi.
Veli kazandı. Veli kazandı. Alican'ın hakkı bile düştü. Şimdi Faruk ve Metin mücadelesi izleyeceğiz.
Çıkmadı ya.
Eğlenecek.
Ben en son olayım bakalım. Ben en son.
Bir can çıktı gari, hadi hadi.
Ben en son. Doğru söylüyor. Ben çıksam belki iki canlar olsun. Ondan çıksın.
Sende yoğurt var mı?
Ben Faruk.
Yok. Ben de Çağlayan var.
Yoğurt var mı?
Ben de Sefa var.
Şimdi
Ben de Sefa var.
Muhammed. Cum Bey. Kafamı şuraya vurdum.
İyi ölmedim. Benim kırılmadı.
Evet. Bunların mücadelesi Metin ve Faruk'un mücadelesi devam ediyor. Faruk kazanırsa bir üst tura çıkacak. Metin alırsa bir mücadele daha izleyeceğiz. Hazır. O mücadele başladı. Evet, Faruk önde, Metin onu şimdi yakaladı. İkisi de gölgeleri takip ediyorlar. Evet, Faruk önde. Evet, Faruk atışlara gel. Faruk birinci atış başarısız. Faruk attı bir. Metin attı olmadı. Evet, Faruk atarsa kazanacak. Metin attı olmadı. Faruk.
Metin elendi.
Faruk kazandı.
Hadi lan.
Faruk kazandı. Faruk bir üst tura çıktı.
Tamam ben gidiyorum abi.
Hadi lan.
Nereye geçeyim ben?
Evet. Dominik'te Veli kazanırsa diğer de rakibini belirleyecek Niyazi olacak. Alican kazanırsa o ikilinin arasında bir mücadele daha seyredeceğiz. Hazır. O mücadele başladı. Aslan Alican önde. Veli arkasında. Evet. Alican önde. Alican parkuru bitirdi. Atış bölümüne doğru geldi şimdi. Atışlarını yapıyor. Birinci atış başarısız. İkinci atış başarısız. Şimdi Veli de geldi. Veli birinci atış başarılı. Attı olmadı. Atasa kazanacak. Alican o da tahttan kazanacak. Alican arkası ters bir yerde durdu.
Alican kazandı. Alican kazandı. İkili arasında bir mücadele daha seyredeceğiz.
Kazanacağım ya.
Buyurun arkadaşlar parkur başına.
Kim çıkıyor? Hadi lan gel.
Onlar için son hakları.
Kurnaz buraya çıkmıyor bu.
Bir dakika kaldı ya.
Ondan sonra işte rakip olacak işte kim olacak.
Şimdi oynasa da bir hakkı kaldı. Eğlenecek değil mi?
Evet. Bu ikili arasında son mücadele. Alican mı kaptanlığa gidecek? Veli mi? İkisi de kazanırsa birisi kaptanlığa, diğeri elenecek. Hazır. Bu ikilinin mücadelesi başladı. Alican az farklı önde. Veli arkasında. Alican hızlı ama atışlar ne olacak şimdi onu seyredeceğiz. Gerçekten tarihi bir eser parkurunda şimdi artık atış noktasına geldi Alican. Alican birinci atış başarılı. İkinci atış olmadı. Veli birinci attı içinden çıktı. Attı olmadı. Alican attı yine olmadı. Veli attı olmadı. Yine attı olmadı. Alican mı kazanacak Veli mi? Alican ağzından çıktı. Neler oluyor?
2'de 2 attı tamam.
Veli attı olmadı. Alican'ın bir halkaya ihtiyacı var. Onu da attı. Alican kazandı. Ve diğerlerinin rakibi oldu şimdi.
Bak.
Alican ve Faruk.
Bak bak bak.
Ben.
Niyazi Alican mücadelesi seyredeceğiz.
Nasıl şimdi bu ne olacak şimdi? Nasıl? Nasıl bu?
Evet. Dominik'te birinci kaptan seçildi. Bunlardan ikisi ikinci kaptan olacak ve kendi takımını ortaya koyacak. Alican Niyazi mücadelesi, ikisi de birer canavar, kazanan kaptan olacak. Hazır. Mücadele başladı. Alican önde. Niyazi yavaşladı. Devam ediyor. Alican orada hata yaptı.
Tamam Alican bas Alican.
Yine çaktı kendini.
Alican parkuru tamamladı. Atış bölümüne doğru geldi.
2'de 2 2'de 2 2'de 2. 2'de 2 istiyorum.
Alican birinci yaptı olmadı.
Eyle hadi eyle.
İkinci yaptı.
Al, girdi.
Oldu ama yanlış bir yerde durdu.
Girdi. Girdi sor.
Niyazi de attı.
Koş hadi Alican.
Atan kazanacak. Atan kazanacak demek bu.
Haydi Alican haydi
Alican mı Niyazi mi? Alican kazandı.
Eyle şunu.
Alican kazandı. Faruk ve Alican kaptan seçildi.
Allah belanı
Seçme hakkına sahip olacak. Al buyurun arkadaşlar parkur başına.
Hazret. He.
Yo ben kendim verdim ki.
Aynen. Rakibim oldu.
Askerler.
Evet. Bunlar ikisi kaptan seçildiler. Alican ve Faruk bir zamanlar aynı parkurda yarışıyorlardı. Aynı takımda yarışıyorlardı. Şimdi artık biri kırmızı olacak, diğeri mavi. Şimdi seçme hakkı oyununu oynuyorlar. Hazır. Benim yapacağım konseyde bir seçim olacak. O hakka kim sahip olacak?
Haydi Haydi Faruk.
Alican mı Faruk mu? Evet, Alican Aslan
Bas Faruk bas.
Faruk dengeye geçin, dengeden çıkıyor. Alican atışlara doğru geldi. Evet.
Faruk atamıyor.
Alican atışlarını yaptı. Birinci atış başarısız.
2'de 2, 2'de 2 Alican.
İkinci başarısız.
Faruk
Faruk attı olmadı. Faruk attı, Alican attı bir.
Hadi Faruk.
2'de 2 yap Faruk. 2'de 2.
Alican atırsa kazanacak. Faruk attı olmadı. Alican attı olmadı. Faruk attı olmadı. Alican avantajlı. Attı olmadı. Faruk da attı, Atan kazanacak. Faruk attı, Atan kazanacak. Atan kazanacak. Alican kazandı.
Az daha şöyle.
Alican kazandı ve seçme hakkına sahip oldu.
Bir canla kendimi korudum.
Evet arkadaşlar, bugünün kazananları Faruk ve Alican oldu. Alican'la Faruk tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kaptanları siz oldunuz ve Survivor'a bu saatten sonra damga vuracaksınız ve ada konseyi yapacağız. Orada takımlarınızı belirleyeceksiniz. İkinizi de tebrik ediyorum. Gönülden başarılar diliyorum. Ada konseyinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni takımların konseyine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Acun Bey.
Evet, bugünün kazananları Faruk ve Alican oldu. Tebrik ediyoruz bir kez daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten bir gerilimli konsey oldu. İlk sözü Alican'a vereceğim. Alican, takım kaptanısın. Neler düşünüyorsun?
İyi bir takımı çekeceğim. Bir canımı kurtardım. Gene de kaptan oldum.
Teşekkür ediyorum. Hemen sözü Faruk'a veriyorum. Faruk takım kaptanısın ve
Evet Acun Bey. İki oyunda çıktım. İki oyunda hiçbir canımı azaltmadım. İki canım hala durdu. Şu an bana göre hala da duruyor canım. Ama Alican, ikimiz aynı takımdayız. Şu an birbirimize rakip oluyoruz. Bakalım sonradan ne olacak? Biz şimdi iki kişi çıktık onunla. İlk seçme hakkını o kazandı. 10 dakika sonra hepsi meydana çıkabilecek.
Teşekkür ediyorum. Hemen sizi sağ tarafa alayım arkadaşlar. İki takım kaptanlarını.
Tamam. Oğlum çek. Çek şu ateşi.
Evet arkadaşlar. Alican, hangi rengi sahip olmak istiyorsun? Söz hakkını sana veriyorum. Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı.
Kırmızı takım Alican takımı oldu. Faruk'a da mavi kaldı.
Kırmızı geldim, kırmızı gideceğim Acun Bey.
Hemen olarak Alican takımını şimdi seçecek. Evet arkadaşlar, söz hakkı Alican sana veriyorum. Kimin önce sebebi sonra kimi seçtiğini söyleyebilirsin. Söz sana, buyur.
İlkten ikimiz aynı takımdadık. Bir mavi takıma gitti. Bir kırmızı takıma gitti. Ama seçiyorum Niyazi diyorum.
Evet, Niyazi'ye hemen söz hakkı veriyorum. Niyazi, kırmızı takımdasın ve Alican takımında yarışacaksınız.
Acun Bey, İnşallah mutlu oluruz. Zaten geçen kaptanlar da aynı takımdadık. Bu sefer yine maviye geçtim. Bu sefer yine kırmızıya geçtim. Yarın iyi olan inşallah kazanır olur.
Teşekkür ediyorum. Hemen seni kırmızı takımının yanına alayım. Kaptanın Alican'ın yanına. Evet. Şimdi söz hakkı Faruk'ta.
Ben Okan.
Faruk, kimi seçiyorsun? Önce sebebi sonra kimi?
Evet Acun Bey, bugün onunla yarıştım. İki canını da kaybettim onun. Metin diyorum.
Evet, Metin'e söz hakkını vereceğim. Metin, mavi takımdasın. Geldiğin günden beri mavi takımda oldun. Söz hakkı sana, buyurun.
İki kişi kalır Acun.
Kaptanlığı kaybetti. Kaptanlığı arkadaşım kazandı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Hemen seni mavi takımın yanına alayım Metin.
Kişi daha var. Okan Veli var.
Hayırlı olsun.
Okan Veli var.
Sağ ol Acun Bey.
Şey Yiğitcan, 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 Yiğitcan.
Evet. Son olarak Yiğitcan ve Veli kalıyor. Yiğitcan ada konserinde yok sevgili seyirciler. Şu an kendisi doktorun tedavi altına alındı dizinden ötürü. Evet. Alican, kimi seçiyorsun? Önce sebebi sonra kimi bize gösteriyorsun?
Yiğitcan.
Evet, Yiğitcan da Alican takımında oldu ve Veli de otomatikman Faruk'un takımına geçmiş oldu. Ve bu Veli, sana söz hakkını verelim. Mavi takımdasın. Neler düşünüyorsun?
Bugün bireysel dokunmaz şey vardı. Kaptanlık oyunu, kaptanlık oyunlarını şey kazandı. Alican arkadaşımla Faruk arkadaşım kaptan oldu. Onlara tebrik ediyor.
Bu seni de mavi takımın yanına alayım. Ve arkadaşlar, bu saatten sonra Survivor'da taşlar tam anlamıyla yerine oynayacak ve Survivor sizin için yeniden başlayacak. Yarın çok çok kritik bir büyük ödül oyunu var. Ve her iki takımın şu an nasıl yarışacağını merakla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar kampınıza gidebilirsiniz. Hoşçakalın.
Hadi hadi. Burayı terk et hadi.
Tamam gel onu.
Tamam.